İrem doksan, Timuçin yetmiş, Cenk seksen beş, Osman altmış ve son olarak Murat elli.
Hocam elli olduğuna emin misiniz? Çok çalıştım da.
Evet Muratçım, eminim. Matematik derslerinde maalesef başarılı değilsin. Bu yüzden elli alman çok normal. <laughs>
<laughs> Hı.
Bana bak dingil. İstersen seni öğle aralarında çalıştırırım. Korkma. Bir şey istemem karşılığında. Sınıfın zeka ortalamasının yükselmesi benim için yeter. <laughs>
Çok komik. Ha ha ha. Dönsene önüne hırto.
Murat, susmaya niyetin var mı? Derse başlayacağım da.
Çok özür dilerim öğretmenim.
<laughs>
Hmm, demek matematikten elli aldın. Böyle akıllı bir dededen böyle tembel bir torun. He.
Cengiz, deme öyle benim kuzuma. Herkes her konuda başarılı olmak zorunda değil. Benim kuzum çok çalışır, sonraki sınavında yüz alır. Değil mi güzel kuzum benim?
Sanki sen matematikte çok iyisin. He. <laughs> Tabii ki çok iyiyim kerkenes. Ne sandın? Babaanne, telefonunu çıkartır mısın? Dedeme soracağım çarpımları kontrol edebilir misin?
Tabii ki kuzum.
O zaman söyle bakalım dede. yetmiş yedi çarpı kırk dokuz kaçtır? üç bin yedi yüz yetmiş üç.
Doğru. Aa.
Tabii o kolaydı. Peki yüz altmış üç çarpı yirmi sekiz. <laughs> dört bin beş yüz altmış dört.
Vay. E bu da doğru.
Hmm, demek öyle Cengiz dede. Peki söyle bakalım, madem çok zekisin, yetmiş yedi bin beş yüz seksen altı çarpı otuz iki bin beş yüz altmış yedi. Bunu rahmetli babaannem bile bilir, nur içinde yatsın. iki milyar beş yüz yirmi altı milyon yedi yüz kırk üç bin iki yüz altmış iki.
Vallahi doğru. Aa.
Ne oldu kerkenes? <laughs> Hey!
Nasıl ya? Nasıl bu kadar büyük sayıları birbiriyle çarpabiliyor Cengiz dedem? Akıl alacak gibi değil. Kesin bir iş var ama ne? Hmm. Hmm. A Tabii ya. Tabii. Tabii.
Hmm. Tadı kötü ama artık her şey aklımda. <laughs> Hey!
Ne? Tadı kötü ama artık her şey aklımda ne ya? Tabii ya. Demek tadı kötü ama her şey aklında.
Aa. Vay.
Bu şişelerden birisi olmalı ama hangisi? Hmm. Tabii ya, hatırladım. Pembe renkliydi. Olsa olsa budur. Acaba ne kadar içmem gerek? Hmm. Şimdilik bir yudum içip yarınki tarih sınavı konularına çalışayım. Bakalım etkisini gösterecek mi? O gece inanılmaz bir şey oldu. Tarih kitabını elime almamla sayfaları hızlı çevirmeye başladım. Bırakın yarınki sınav konularını, tüm tarih kitabını ezberlemiştim.
Oo, kim gelmiş? Sınıfımızın en akıllısı. <laughs>
Önüne dön Cenk.
Tarih sınavına çalışmadıysan söyle. Bak çekinme. Bana bakmana izin veririm. <laughs>
Valla ben kitabı yaladım yuttum. Sen takılırsan bana bakabilirsin.
Tabii tabii. <laughs> Mislina seksen, İrem doksan, Cenk yetmiş. Ve bu sınavda sınıfın birincisi, inanması biraz güç ama Murat yüz.
Çok çalıştım öğretmenim. Artık ben çalışkan bir çocuğum.
Tebrik ederim Murat. Konular gerçekten zordu. Ben neredeyse bir hafta çalıştım sınava.
Valla ben dün gece sadece çal... E, şey, bir haftadır demek istedim.
Vay hırto! Nasıl bu kadar yüksek puan aldı? Akıl alacak gibi değil. Ama ben seni geçmesini bilirim.
İngilizce yüz, matematik yüz, fen bilimleri yüz, sosyal bilgiler yüz, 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 yüz. Artık tüm notlarım yüzdü. Dedemin tadı kötü ama artık her şey aklımda iksiri gerçekten insanı adeta Einstein yapıyordu. İksirin tek kötü yanı ezberlediğim konuları sadece bir gün aklımda tutmamı sağlıyordu. Sonra tüm bilgiler aklımdan gidiyordu. Sınıfa gelirsek son zamanlarda bana en yakın notları alan Cenk'ti. Cenk o kadar hırs yapmıştı ki sürekli kopya çekiyor ve benim kadar yüksek not almak için elinden geleni yapıyordu. Tabii bu kadar hırs yapmasının nedeni İrem'di. İrem ben yüksek not aldıkça bana laf atıyor, hatta tebrik ediyordu. Ve Cenk bunu haliyle kaldıramıyordu.
Evet çocuklar, söylediklerimi anladınız değil mi? Anlamadığınız yer varsa lütfen sorun. Hocam dersi böldüğüm için özür dilerim. Geleneksel ortaokullar yarışıyor yarışması için sizden iki öğrenci seçmenizi rica edeceğim. Bu sene yarışma Cuma günü bizim okulda gerçekleşecek ve yarına kadar bana bu iki kişiyi belirlemenizi rica edeceğim. Tabii ki müdür bey. İyi dersler hocam.
Evet arkadaşlar, müdür beyi duydunuz. Sınıftaki iki başarılı öğrenciyi seçmemi istedi. Bilgisayarıma baktığım zaman son zamanlarda en iyi notlar alan Murat ve Cenk. Bu yarışma için hazır mısınız bakayım?
Ben her zaman hazırım öğretmenim.
Ben Murat'tan daha hazırım öğretmenim.
Ben daha hazırım.
Hayır, ben.
Ben.
Arkadaşlar, lütfen sessizlik. Hünerlerinizi yarışmaya saklayın.
Cuma gününe iki gün kalmıştı. Ve bugüne dek işlediğimiz tüm konuları yarından itibaren dedemin iksirini içerek ezberlemem gerekiyordu. Çünkü daha önce de söylediğim gibi iksirin etkisi sadece bir gün sürüyordu. Evet, birazcık iksirden içelim ve sonrasında matematik çalışalım. Matematik tamam. Şimdi sıra diğer ders konularında. Ama ben işimi sağlam alırım. Her ders için iksirden yeni bir yudum alırım. <laughs> O gece tüm ders konularını aklımda tutabilmek için iksirden bayağı içtim. Hatta hepsini bitirdim. Günaydın sevgili Cengiz dedem ve tatlışkoların tatlışkosu babaanneciğim.
Günaydın kuzumun kuzusu bir ta... Aa kuzum! Ay oy vay oy o kafa ne o? Ay oy bana bir şey Cengiz bana bir şeyler oldu. Ay ah.
Dede, dede, kafamda ne var dede ya? Kerkenes, odama girdin değil mi gizlice? Ne içtin bana hemen söyle. Dede, dede, ben sınavlardan sadece iyi not almak istiyordum. Gerçekten kötü bir ni- niyetim yoktu. Oğlum söylesene ne içtin? Dede, tadı kötü ama her şeyi aklımda iksirinden içtim. Ne? Allah seni kahretmesin panta seni. Kafan davul gibi olmuş. Ne kadar içtin kerkenes? Hemen söyle. De- de- dede, sınavım olduğunda bir yudum içiyordum her zaman. Ama bu, bu, bugün bilgi yarışması var. Okulda bilgi yarışması var. Onun için e, şey dün gece kalan iksirin hepsini içtim. Çabuk beni takip et. Garaja gidiyoruz. P- p- Peki. Dedi. Babaannem ne olacak? Bırak şimdi babaanneni. Ona bir şey olmaz. Beni takip et. Koca kafalı seni. Gir şunun içine hemen. Bu, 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 bu ne dede? Gir şunun içine. Hemen. Ama sana kötü bir haberim var. Ne, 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 ne? Neymiş o? Devamı haftaya. Dördüncü bölümde. Of dede ya. Of. Ben şimdi bir dahaki bölüme kadar koca kafalı mı kalacağım ya? Kes. Siz de bakalım abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O kadar emek veriyoruz yahu. Türk yapımı diyoruz. Pamuk eller abone ol butonuna. <laughs> Hey!